Arkadaşlar, bu videomuzda iki tane figürümüz var. Hem de Sonic 3 filmi için. Hemen hızlıca başlayalım. Birincisi Sonic, açıyorum. Hemen açtım. Açıyorum hemen. Açıyorum. Şurada bir delik var. Aha, açtım. Arkadaşlar, açıyorum. Arkadaşlar, şöyle açıyoruz. Wow. Şöyle dur, çıkartalım. Böyle alalım. Dur. Dur, bunun bantları mı var? Arkadaşlar, bakın şöyle ışık çıkartıyor. Birinci filmde şey olmuştu yani, patlama. Ona benziyor. Tamam, dur dur dur. Tamam, bunu çıkardık. Çıkartıyoruz 2 dakikalık. Dur 2 dakika. Evet arkadaşlar, çıkartıyorum. Bakın, aha düştü direkt. Arkadaşlar, şöyle eklemleri hareket ediyor. Bakın. Ayakkabısı bile hareket ediyor. Bakın. Çok iyi. Parmağı bile hareket ediyor arkadaşlar. Ona kadar yapmışlar. Bakın. Wow, wow. İkinci figürümüz daha da iyi bir figür. Şöyle bir Shadow figürü. Bunun için makas lazım. 2 dakikalık geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle açıyoruz hemen. Hemen açıyoruz. Ben çok heyecanlıyım çünkü. Şöyle şuradan açtık. Şöyle. Su. Arkadaşlar, şunları keselim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen açıyorum bunu, Shadow'u. Çok iyi bir Shadow figürü. Bakın arkadaşlar, şöyle. Ayakları daha yapışık buna. Motor böyle var. Evet arkadaşlar. Durun, şunları da kesip Shadow'u göstereyim. Arkadaşlar, ne diyorsunuz? Shadow da şöyle bir figür. Motoru da var şöyle. Bye bye.